Önce şöyle bir yüreğime baktı. Bu pek işe yaramaz, çok yıpranmış dedi yüzünü buruşturarak. Sonra gözlerime dikti gözlerini. İyi, hoş da boşa görmüş, boşuna bakmışsın yıllardır. Anlayanı dahi olmamış diye mırıldandı. Ellerimi tuttu. Buz gibiydi. Yıllardır bir tutan olmayınca başını iki yana sallarken anlamıştım. Kimselere kalkmamış o ellerin de beş para etmez olduğunu. Düşüncelerimi veremezdim zaten. Her şeyimdi onlar. Anılar, hatıralar, hiç kötümser olmamış duygular. Bir bana baktı, bir de benden aldıklarına. Ardından hiçbir şey ödemeden gitti. Götürdükleri bedelsizdi. Sonra devam etti yoluna arabasıyla. Kullandığı mikrofonla, yine o anonsuyla. Sesi biraz kalınca ve acıydı. Bana dair tüm harcanmış, edersiz, değersiz şeyleri alıp götüren hurdacıydı.
Ah yanık olur anaların yüreği.